İle beraber düzenleyelim. Şimdi ortada bir hayvanat bahçesi, etrafı metruk, mezbelelik olmaz. Yaptığımız alanı etaplandıralım. Bir, iki, üç. Kap, şey, bu kent ormanını bir etap buraya koyalım, bir etap buraya, bir etap. Birinci etaba yerleştirelim.
Bir firmada var. Firmada böyle ücretsiz görsel.
Kent ormandayız. Kent ormanımız daha önceden ağaçlandırılmış ama bu ormanımız içerisinde halkımızın bir beklentisi var. Hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesi çalışmalar için proje startını verdik. İnşallah kısa süre içerisinde tamamlanacak. Ayrıca burada ikinci bir çalışmada kır bahçesi şeklinde düğünlerimizin, etkinliklerimizin yapıldığı bir alan var. Dümdüz bir alan ve Urfa'ya çok hakim. Bu alanda da inşallah testlerimizi yapacağız. Hem lokanta, gün batışının izlendiği çok güzel bir mekan ve Urfa'yı seyrettiğimiz bir alan. Düğünlerimizi de inşallah burada yapabileceğiz. Urfa'mız için her ikisi de hayırlı uğurlu olsun.